Ülkemiz Türkiye kanalından hepinize merhabalar. Bu videoda iki bin yirmi beş yılında açıklanan verilere göre Muğla ilçe nüfuslarını küçükten büyüğe sıralı şekilde göreceğiz. Ardından Türkiye'de ne kadar Muğlalı yaşıyor ve Muğla'da en çok nereliler var inceleyeceğiz. on üç Kavaklıdere. Kavaklıdere Muğla'nın en küçük ilçesidir. Nüfusu on bin sekiz yüz otuz dört. Geçtiğimiz yıl ilçede nüfus yüz kırk bir kişi azalmış. Nüfusun azalış oranı yüzde bir virgül otuz. Muğla'da oranca nüfusu en çok düşen ilçe olmuş. Sağ taraftaki tabloda ilçede yaşayanların nüfusa kayıtlı oldukları illeri görüyoruz. Kavaklıdere'de ikamet eden dokuz bin dört yüz kırk bir kişi Muğla nüfusuna kayıtlı. Ardından komşu Aydınlılar geliyor dört yüz otuz dokuzla. Kavaklıdere nüfus bakımından Türkiye'nin en büyük yedi yüz altmışıncı ilçesidir. on iki Datça. Datça'da nüfus yirmi beş bin sekiz yüz altmış altı. Geçen yıl nüfus iki yüz on yedi kişi artmış. İlçede yaşayanların sadece sekiz bin üç yüz altmışın Muğla nüfusuna kayıtlı. Ardından iki bin yüz otuz beşte İstanbullular geliyor. Liste Sivas, Ankara, Denizli ve Şanlıurfalılar şeklinde sürüyor. Datça yazlık bir yer olduğu için Muğla dışından çok insan yaşıyor. on birinci sırada Ula var. Ula'da nüfus yirmi yedi bin üç yüz doksan iki. Geçen sene ilçede nüfus yüz on kişi artmış. Yaşayanların on yedi bin beş yüz on üçü Muğla nüfusuna kayıtlı. Ardından altı yüz altmış bir ile İstanbullular geliyor. onuncu sırada Köyceğiz var. Köyceğiz'de nüfus kırk bir bin iki yüz beş. Geçen sene nüfus beş yüz kırk kişi artmış. Yaşayanların yirmi sekiz bin yedi yüz altmış ikisi Muğla nüfusuna kayıtlı. Ardından bin iki yüz otuz altı ile komşu Denizlililer ve bin yüz altı ile İstanbullular geliyor. Liste Aydın, Sivas ve Ankaralılar şeklinde sürüyor. dokuzuncu sırada Yatağan ilçesi var. İlçede nüfus kırk beş bin iki yüz on yedi. Geçen sene üç yüz doksan yedi kişilik bir azalış yaşanmış. Yatağan miktarca nüfusu en çok azalan ilçe olmuş. Nüfusun azalış oranı ise yüzde sıfır virgül seksen sekiz. Orana göre nüfusu en çok azalan ikinci ilçe olmuş. İlçedekilerin otuz beş bin altı yüz seksen sekizi Muğlalı, ardından bin üç yüz yirmi ile komşu Aydınlılar geliyor. sekizinci sırada Dalaman var. Dalaman'da nüfus elli bir bin seksen sekiz. Geçen sene ilçede nüfus iki bin kırk dört kişi artmış. Nüfusun artış oranı ise yüzde dört. Muğla'da nüfusu oranca en çok artan ilçe olmuş. Yaşayanların yarısından azı yirmi dört bin beş yüz otuz ikisi Muğla nüfusuna kayıtlı. Ardından bin üç yüz elli bir ile komşu Denizlililer geliyor. Liste bin üç yüz otuz bir İstanbullu, bin yirmi beş Vanlı, sekiz yüz on üç Konyalı ve yedi yüz doksan iki Aydınlı şeklinde sürüyor. yedinci sırada Ortaca var. Ortaca'nın nüfusu elli yedi bin yüz elli beş. Geçen sene ilçenin nüfusu bin doksan dokuz kişi artmış. İkamet edenlerin otuz bir bin beş yüz otuz yedisi Muğlalı. Ardından üç bin dokuzla Denizliler geliyor. Üçüncü sırada İstanbullular var bin üç yüz elli yedi ile. Liste Aydın, Konya ve İzmirliler şeklinde sürüyor. Altıncı sırada Seydikemer ilçesi var. Nüfusu altmış beş bin sekiz yüz altmış bir. Geçen sene nüfus sadece on kişi artmış. Yani neredeyse sabit kalmış. Yaşayanların elli beş bin sekiz yüz otuz sekizi Muğlalı. Ardından komşu Antalyalılar geliyor bin yüz on beş ile.
Beşinci sırada Marmaris var. Marmaris'te nüfus doksan altı bin beş yüz seksen dokuz. Geçen sene ilçenin nüfusu yüz seksen dokuz kişi azalmış. Muğla'da nüfusu miktarca en çok düşen ikinci ilçe olmuş. İkamet edenlerin sadece yirmi sekiz bin altı yüz seksen dokuzu Muğlalı, yani üçte birinden azı. Ardından dört bin iki yüz doksan yedi ile İstanbullular, dört bin iki yüz yetmiş iki ile Aydınlılar, iki bin yedi yüz bir ile İzmirliler, iki bin beş yüz elli beş ile Hataylılar ve bin dokuz yüz otuz üç ile Ankaralılar geliyor. Görüldüğü üzere Muğla'nın yazlık ilçelerine büyük şehirlerden göçüp yerleşmiş çok sayıda insan var. Dördüncü sırada Menteşe var. Menteşe Muğla'nın merkez ilçesidir. Nüfusu yüz yirmi dört bin sekiz yüz yirmi beş. Geçen sene ilçenin nüfusu bin beş yüz doksan sekiz kişi artmış. Yaşayanların yarısından biraz fazlası altmış sekiz bin iki yüz sekizi Muğla nüfusuna kayıtlı. Ardından dört bin sekiz yüz yirmi yedi ile Aydınlılar, iki bin dokuz yüz kırk altı ile Denizliler, iki bin yirmi dört ile İzmirliler, bin dokuz yüz iki ile Hataylılar ve bin altı yüz kırk ile Konyalılar geliyor. Üçüncü sırada Milas var. Milas'ın nüfusu yüz elli bin beş yüz yirmi. Geçtiğimiz yıl ilçenin nüfusu sekiz yüz yirmi dokuz kişi artmış. Yaşayanların doksan beş bin iki yüz altısı Muğla nüfusuna kayıtlı. Ardından üç bin yedi yüz seksen ile komşu Aydınlılar geliyor. Devamında iki bin altı yüz doksan dokuz ile Ağrılılar, iki bin beş yüz sekiz ile Vanlılar, iki bin dört yüz doksan üç ile Denizliler, bin dokuz yüz yetmiş üç ile İstanbullular geliyor. İkinci sırada Fethiye var. Fethiye'nin nüfusu yüz seksen iki bin iki yüz seksendir. Geçen sene ilçenin nüfusu dört bin yedi yüz on bir kişi artmıştır. Muğla'da nüfusu miktarca en çok artan ilçe olmuştur. Nüfusun artış oranı yüzde iki virgül elli sekiz. Orana göre ise nüfusu en çok artan ikinci ilçe. Yaşayanların yarısından biraz fazlası doksan sekiz bin altı yüz yedisi Muğla nüfusuna kayıtlı. Ardından beş bin dört yüz kırk beş ile İstanbullular, üç bin üç yüz doksan dokuz ile komşu Denizliler, iki bin beş yüz yirmi dokuz ile Vanlılar, iki bin dört yüz seksen ile İzmirliler ve iki bin dört yüz on bir ile Ankaralılar geliyor. Burada paylaştıklarımız bu ilçede ikamet adresi bulunanların sayısıdır. Bu ilçelerin yaz nüfusu burada görülen sayıların misliyle fazlasıdır. Muğla'nın en büyük ilçesi Bodrum'dur. Bodrum'da nüfus iki yüz üç bin otuz beş. Geçen sene Bodrum'da nüfus dört bin yedi yüz kişi artmış. Miktarca nüfusu en çok artan ikinci ilçe olmuş. Yaşayanların dörtte birinden azı kırk yedi bin sekiz yüz doksan altısı Muğla nüfusuna kayıtlı. Ardından on altı bin sekiz yüz dört ile İstanbullular, on bir bin iki yüz otuz dokuz ile Vanlılar, on bir bin iki yüz dört ile Aydınlılar, altı bin iki yüz altmış dokuz ile İzmirliler ve dört bin altı yüz beş ile Ankaralılar geliyor. Bodrum, Türkiye'nin nüfus bakımından en büyük yüz yirmi beşinci ilçesidir. iki bin yirmi beş yılında açıklanan verilere göre Muğla'nın toplam nüfusu bir milyon seksen bir bin sekiz yüz altmış yedidir. Geçen sene ilde nüfus toplamda on beş bin yüz otuz bir kişi artmıştır. Orana göre Türkiye'de nüfusu en çok artan üçüncü il olmuştur. Muğla nüfusuna göre Türkiye'nin en büyük yirmi üçüncü ilidir. Muğla'da yaşayanların nüfusa kayıtlı oldukları illere göre dağılım ise şöyle. İkamet edenlerin beş yüz elli bin iki yüz yetmiş yedisi Muğla nüfusuna kayıtlı, yani yarısından biraz fazlası. Ardından otuz altı bin beş yüz beş ile İstanbullular geliyor. Üçüncü sırada komşu Aydınlılar var, otuz bin sekiz yüz yirmi üç ile. Dördüncü sırada bir diğer komşu Denizliler var, yirmi bir bin sekiz yüz on dokuz ile. Beşinci sırada ise Vanlılar var, yirmi bir bin iki yüz altmış altı ile.
Liste on sekiz bin iki yüz otuz dört İzmirli, on dört bin yedi yüz yirmi altı Ankaralı, on üç bin altı yüz beş Hataylı, on iki bin sekiz yüz elli dokuz Konyalı ve on iki bin dört yüz on üç Sivaslı şeklinde sürüyor. Ardından sırasıyla on bir bin yüz yetmiş dört Ağrılı, on bin sekiz yüz yetmiş yedi Adanalı, on bin beş yüz yetmiş yedi Manisalı, dokuz bin iki yüz seksen bir Şanlıurfalı, sekiz bin sekiz yüz altmış sekiz Kahramanmaraşlı, sekiz bin sekiz yüz on altı Diyarbakırlı, sekiz bin dört yüz kırk sekiz Çorumlu, sekiz bin üç yüz doksan sekiz Samsunlu, sekiz bin üç yüz doksan üç Malatyalı ve sekiz bin yüz seksen altı Yozgatlı geliyor. Muğla'da Muğla dışından toplamda beş yüz otuz bir bin beş yüz doksan kişi ikamet ediyor. Tüm Türkiye'de Muğla nüfusuna kayıtlı olan kişilerin toplam sayısı altı yüz altmış yedi bin beş yüz otuzdur. Muğlalılar bu alanda tüm iller arasında elli ikinci sırada. Bu verilere göre Muğla dışında yaşayan Muğlalıların sayısı yüz on yedi bin iki yüz elli üçtür. Muğlalıların nüfusa kayıtlı oldukları ilçelere göre dağılım ise şöyle. İlk sırada Milaslılar var. Tüm Türkiye'de ikamet eden yüz yirmi bir bin sekiz kişinin nüfusu Muğla Milas'a kayıtlıdır. İkinci sırada Seydikemer geliyor, yüz sekiz bin dokuz yüz beş. Üçüncü sırada Fethiyeliler var, seksen üç bin üç yüz otuz altı. Dördüncü sırada Menteşeliler var, yetmiş yedi bin kırk bir. Beşinci sırada Yatağanlılar var, elli bir bin yedi yüz altmış altı. Liste kırk yedi bin dört yüz elli bir Bodrumlu, otuz yedi bin yüz elli dokuz Köyceğizli, otuz bin dokuz yüz seksen dört Dalamanlı, yirmi dokuz bin sekiz yüz sekiz Ortacalı ve yirmi altı bin yedi yüz altmış dokuz Marmarisli şeklinde sürüyor. Devamında yirmi dört bin üç yüz otuz yedi ile Ulalılar, on sekiz bin sekiz yüz üç ile Kavaklıdereliler ve on bin yüz altmış üç ile Datçalılar geliyor. Göç İdaresi Başkanlığı'nın açıkladığı Mayıs iki bin yirmi beş verilerine göre Muğla'da bulunan geçici koruma statüsündeki kayıtlı Suriyelilerin toplam sayısı dokuz bin yedi yüz yirmi sekizdir. Bu kişiler daha demin saydığım nüfusa dahil değildir. Sıralı İzmir ilçe nüfuslarını öğrenmek için ekranda bağlantısı bulunan videoya tıklayabilirsiniz. Kanala destek olmak için videoyu Muğlalı bir arkadaşınıza gönderebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.